Başlatayım. Şimdi şöyle anlatım bozukluğunda iki tane başlığımız olacak. Bunlardan bir tanesi anlamsal olan anlatım bozuklukları, bir tanesi de yapısal olan anlatım bozukluğu. İlk etapta anlamsal olanları göreceğiz. İşte gereksiz sözcük kullanımı diye bir şey var. Mesela gereksiz sözcük kullanımına dikkat etmemiz gereken şey, bir cümlede aynı anlama gelen sözcük olmayacak. Yanlış anlamda sözcük kullanımı yazım olarak birbiriyle karışabilecek olan sözcükleri bir arada kullanmamam gerekiyor bir cümlede. Söz dizimi yanlışlığında sözcükler kullanılmaması gereken bir yerde kullanıldığında cümlenin anlamında bir bozukluk olabiliyor. Anlamca çelişen sözcükler, az önce arkadaşınız o yazdığı kesin yaparım galiba demesi. Yani bir e, kesinlik ifadesi bir de olasılık ifadesi varsa eğer bir cümlede o zaman e, anlamca çelişen sözcükler kullanılmış demektir. Geri iade mesela, evet doğrudur. E, şey Ahmet, onu gereksiz sözcük kullanımına örnek olarak verebilirsin. Mantık yanlışlığı çok mantıksız saçma bir cümle olacak, öyle düşünün. Anlam belirsizliği dediğimiz şey de bir cümleden birden fazla anlam çıkacak. Geldik ilk konumuz gereksiz sözcük kullanımı. Az önce söyledik aslında. Şimdi bir cümlenin duru olması gerekiyor. Duruluk ne demek? Cümlede e, aynı anlama gelebilecek sözcüklerin bir arada kullanılmaması demektir. Eğer ki kullanılıyorsa, yani aynı anlamı veren birden fazla sözcük ya da aynı anlam veren bir sözcük bir ek kullanılıyorsa bu duruluk ilkesine aykırıdır ve anlatım bozukluğu vardır diyeceğim. Bakalım şuna ne demiş? Bak, gereksiz sözcük kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Tamam. Tamamdır. Şimdi direkt örneklere bakalım. Onunla ilk kez veli toplantısında tanıştık. Şimdi bak, tanışma zaten ilk defa yapılan bir şey değil midir? Eğer böyleyse neden ilk kezi ben cümlede kullanıyorum ki? Öyle değil mi? Hem ilk kez demişim, hem tanıştık demişim. Gereksiz sözcük vardır ve anlatım bozukluğu vardır diyoruz. Genç bir delikanlı otobüste yaşlıya yer verdi. Şimdi delikanlı diye kullanılan daha çok böyle gençler, on sekiz yaşında, işte sizin için mesela kaç yaşındasınız siz? on üç on dört yaşında mısınız? on dört on beş yaşındasınız. Sizler gençsiniz mesela. Ayrıca delikanlısınız. Yani hem delikanlı hem genç demek yanlıştır. Aynı anlamı veren iki ifade olduğu için de anlatım bozukluğu vardır. Biz de bu soruyu henüz henüz hala çözemedik. Hocam kızlar ne oluyor? Yarın kızlar delikanlı oluyor. Yani öyle kullanan e, büyüklerimiz vardır. Ben öyle kullanmıyorum. Ama öyle kullananlar vardır. Hadi oradan bir yaz şey yapmayın.
Ee, şey yapalım. Derse devam edelim. Olmadı muhabbet ederiz sonra, tamam mı? Eymen ne hocam derken anlamadım. Heh, tamam. Devam. Biz de bu soruyu henüz hala çözemedik derken henüz ve hala zaten aynı anlamı veren iki sözcüktür. Bir arada kullanıldığı için anlatım bozukluğu vardır. Yani bunlardan bir tanesini cümleden atacağım. Hala atabiliriz mesela. Sırf bu yüzden, bu yüzden dolayı babası ona araba almıştı. Hem bu yüzden demiş hem de dolayı demiş. Zaten ikisi aynı anlamı veren bir şeydir. Aynı anlamı veren sözcüklerdir. O yüzden bunlardan bir tanesini cümleden atacağız. O bundan, bundan sonra artık. Bak bundan sonra dediğimde artık anlam verir zaten değil mi? O yüzden ya artık atacağım ya bundan sonra atacağım. Yani cümlede ikisi birlikte kullanılmaz. Kullanılması gereksiz sözcük kullanımıdır demiş. Bir tane notumuz var şurada. Bazen cümle içinde bir sözcüğün anlamı diğer sözcüğün içinde bulunabilir demiş. Arkadaşlar şurada yurt dışı bitişik yazılmış. Bunun ayrı yazılması gerekiyor. Bu yazım yanlışıdır. Bu ilaçların çoğu yurt dışından ithal ediliyormuş. Şimdi ithal etmek ne demek? İthal etmek ne demek? Zaten yurt dışından gelen ürünler demek değil mi? Hem ithal ediliyormuş demiş hem de yurt dışından ithal ediliyor demiş. Yani ikisinin bir arada kullanılması da bir anlatım bozukluğu oluyor burada. Evet, öyle demek Arda. Telefonda yaklaşık bir saat karşılıklı konuştuk. Şimdi tabii ki insan kendi kendiyle de konuşabilir ama telefonda da muhtemelen biriyle konuşursun ve yaptığın bu eylem zaten karşılıklı olur. O yüzden hem konuştuk kullanmış hem de karşılıklı sözcüğünü kullanmış. Konuşmak eylemin içerisinde zaten karşılıklı yapma olduğu için karşılıklı sözcüğünü burada atacağım. Var mı anlaşılmayan bir şey? Sanırım yok. Tamam. Tamam Bilal. Bilal Arda. Devam ediyorum. Yanlış anlamda sözcük kullanılması demek. Eymen efendim. Efendim yavrum. Çayla beraber börek yedi. Çay içti börek yedi diyecekti değil mi? Öyle demesi gerekiyordu. Burada öge ile alakalı bir sıkıntı var. Yapısal bozukluktur. Onu, ona benzer örnekleri orada göreceğiz. Tamam mı Eymen? Tamam. Yanlış e, anlamda sözcük kullanılması şununla alakalı bir bozukluktur. E, şimdi birbiriyle benzer olan bazı sözcükler vardır, tamam mı? Yani yazılış olarak anlamsal bakımın, bakımdan biraz böyle birbirine yakın gibi durur. Mesela ücretle fiyat sözcüğü. Çok karıştırılan iki sözcüktür. Bunlardan bir tanesini farklı yanlış bir cümlede kullandığımızda anlatımın bozukluğu olabilir.
Ya da mesela e, yayım ile yayım sözcüğü ile yayın sözcüğü. Mesela yayım dediğimde kitapların basımıyla alakalı bir sözcüktür. Ama yayın televizyon ya da radyo yayını için kullandığımız bir şeydir. Yani yayınla yayımdaki o M ve N'nin farklı yazımı bir anlatım bozukluğuna neden olabilir. Bunun gibi mesela kaplamak ve kapsamak sözcükleri. Bir şeyi kapsamak dediğimde bir konunun kapsamıyla alakalı, içeriğiyle alakalı bir şey söylemiş olursunuz. Ama bir şeyi kaplamak demek bir şeyin bütününü e, sarmak gibi bir anlamı var. Yani birbiriyle yazım olarak benzer olan sözcüklerin e, yanlış olanının kullanılmasıyla kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğudur bu. Dikmekle ekmek, evet Elif, aynen öyle. Bu, bu tarz bir anlatım bozukluğu. Etrafını sarmak, evet doğru Arda, etrafını sarmak demem gerekiyordu. Devam edeyim. Şimdi örneklere bakalım. Adam kendini bize tanıştırdı. Şimdi bak, insan kendini birine tanıştırır mı yoksa tanıtır mı? Ben size burada başka bir arkadaşım olsa onu tanıştırabilirim. Ama kendimi size tanıtabilirim. O yüzden de diyeceğiz ki burada yanlış bir sözcük kullanılmış. Normalde bu cümlede tanıttı demesi gerekiyordu. Bu sözcüğü kullanmadığı için anlatım bozukluğu olmuş. Mutluluk başka bir deyimle, şimdi deyim midir, deyiş midir? Genellikle bir şey söylerken deyiş, deyişiyle gibi kullanılır. Evet. Yani yanlış bir sözcük kullandı. Bak birbiriyle yazım olarak da birbirine benziyorlar. Diyeceğim ki deyim burada yanlıştır, deyiş demeliydi. Bahçeye fidanları ektik. Bak Elif, Elif miydi? Senin örneğin. Fidanlar ekilmez. Fidanlar dikilir, şey dikilir. Mesela buğdayı ekebiliriz. Buğday ekilebilir ya da bir tohum ekilebilir. Yanlış bir sözcük kullanmış. Ekti yerine bu cümle için dikti kullanılmalıydı. Evet. Çok çalışmasına karşın yüksek puan aldı. Şimdi bir şeye karşın derken e, karşılaştırma yapmak, yani karşın ifadesi karşılaştırma yapmak için kullanılan bir ifadedir. Şöyle demesi gerekiyordu. Hani bu çalışmasına karşılık yüksek puan aldı. Çünkü karşın dediğinde biraz daha olumsuz bir ifade kullanması gerekiyordu. Ee, Zulker. Dikkat etmeniz gereken yerleri her bir konuda söylüyorum. Şuna dikkat edeceksiniz mesela bu konu için. Ee, birbiriyle benzer yazımı olan ve karıştırılabilecek sözcüklerin e, yanlış olanının bir cümlede kullanılmasından kaynaklanıyor. Tamam mı? Yani her bir konuda neye dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum ve söyleyeceğim de zaten. Tamam mı canım? Evet, bu anlamsal olanların bazıları kolay oluyor. Testlerde biraz dikkatli olun. Bazen zor sorularla karşılaşabilirsiniz. Peki buraya karşılık gelecek. Karşın olmaz. Karşın ifadesi karşılaştırmak için kullanılan bir ifadedir. Tamam, hadi kendi aranızda konuşmayın.
Kaleci gereksiz yere penaltı yaparak takımın yenilmesini sağladı. Bir de yenilmesini sağlamış. Bir şeyi sağlamak olumlu bir şeydir arkadaşlar. Neden oldu diyecekti, sebep oldu diyecekti. O yüzden de biz burada sağladı dersek, mesela sağladığı başka bir cümlede kullanalım. İşte bizim bu konuyu anlamamızı sağladı diyebilirim. Olumlu bir şey için kullanabilirim. Olumsuz bir ifade için neden oldu, sebep oldu diye bir ifade kullanılması gerekir. Ve sonraki slaytımız söz dizimi yanlıştı. Bu bir tık daha kolay gelebilir sorularda. Bir sözcüğü yanlış bir yerde kullandığımda cümlede çok garip bir anlam oluşabiliyor. Burada şeye dikkat edeceksiniz. Cümleyi okurken acaba bu sözcük başka bir yerde mi olsaydı? Yani cümlenin anlatımında bir gariplik, bir bozukluk olmasının nedeni sözcüğün farklı ve yanlış bir yerde kullanılmasıdır diyoruz. Hemen şey örneğe bakalım. Başbakan üç gün içinde petrol üreten iki ülkeyi ziyaret etti. Şimdi bak, Başbakan üç günde petrol üreten iki ülke. Düşünsenize üç günde petrol üretiyorlarmış. Çok garip değil mi? Yani garip, bozuk bir anlam var. Yani bak bu aslında şuradaki üç gün içinde derken, üç gün içinde derken bunun şu çarpılı kısmı alınması gerekir. Bak cümleyi tekrar okuyayım, daha anlamlı bir cümle olacak aslında. Başbakan petrol üreten iki ülkeyi üç gün içinde ziyaret etti. Böyle daha anlamlı olmuyor mu cümle? Yani burada dikkat etmeniz gereken şey şudur. Donuyorum bu arada. Çok komik donuyorum. Evet. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Cümlede sözcüklerin e, yanlış bir yerde olması e, anlamında bir bozukluk, bir gariplik olmasına neden oluyor. O yüzden de bizim e, sözcükleri farklı bir yere almamız gerekiyor. Biz buna söz dizimi yanlışlığı ya da sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu diyoruz. Çok gene dondum. Heh, neyse. Bugün, heh, bak bunu günlük hayatta çok kullanıyoruz ve yanlış kullanıyoruz. Bugün çok başım ağrıyor. Yani çok fazla başın var ve başın ağrıyor. Elif, bu konu mu zor? Şöyle, şimdi aslında bak anlatım bozukluğu yapmadan da biz birbirimizi bazen anlıyoruz. Mesela ben size desem ki arkadaşlar çok başım ağrıyor. Siz benim başımın ağrıdığını anlarsınız ve çok fazla ağrıdığını anlarsınız. Ancak bu bir yanlıştır. Yani bu sözü bizim orada kullanmamamız gerekiyor. Çünkü oradaki çok ifadesi eğer orada bırakırsam ben çok baş, fazla baş anlamına gelir. Şunu belirtir. Ama biz bunu belirtmesini istemiyoruz. Bizim orada başımızın çok fazla, fazlaca ağrıdığını e, anlatmak istiyoruz. O yüzden de, o yüzden de biz oradaki çoku alacağız. Ağrıma sözcüğünden önce kullanacağız ki cümle daha doğru, daha anlamlı olsun.
Evet Eymen, çünkü çok başımız yok değil mi? Çok doğru söylüyorsun. Üç silahlı soyguncu yakalandı. Üç silahlı. Yani soyguncunun da üç silah mı var? Üç tane silahlı olan soyguncu mu yakalanmış? Yoksa silahlı, silahlı üç soyguncu, değil mi? Üç soyguncu yakalandı. Yani öbür türlü de olamaz mı? Olabilirdi ama bu, bu şekilde olması, yani orada üç tane silahın olmasını belirtmemiştir. Bir haber, haber düşünün, haber sunumunu düşünün. Orada üç e, silahlı olan üç tane adamın yakalandığını belirtmek istemiştir. O yüzden de üç sözcüğünü soyguncudan önce alacağız. Bak bu da çok e, günlük hayatta kullanılan bir yanlış. Ağrısız kulak delinir. Yani eğer kulağın ağrıyorsa de- delemeyiz. Ağrısız olduğunda mı delebiliriz? Bak mantıksız, garip oluyor, çok anlamsız oluyor. O yüzden biz şöyle bir cümle kurmamız gerekiyor. Şu ağrısızı alacağız. Bunu alacağız. Kulak ağrısız delinir. Yani biz sizin kulağınızı delerken ağrı çekmeyeceksiniz demek istiyor. Doğrusu da bu olacak cümlenin. Efendim Eymen. Zülker de bir şey söylüyor. Serkan da bir şeyler söylüyor. Ee, ağrılı ve ağrısız diye kulak ayrılıyor. O açılır. Ay, hepiniz birden bir şey yazdığınız için okuyamadım bir saniye. Bir saniye. Sanki ağrılı ve ağrısız diye kulak ayrılıyor. O açıdan mı oluyor diyorsun Eylül? Yok. Anlamadım galiba ne demek istediğini. İsimleri şu an açmayalım çocuğum. Tamam mı? Birbirimize oradan laf atmayalım yavrucuğum. Tamam. Hadi son örnek. Zincirsiz yola çıkmayın. Yani yolları zincirleyelim. O zaman yola öyle mi çıkalım? Bak mantıksız, saçma, değişik, garip bir anlam oluyor. O yüzden biz alacağız bunu. Tamam anladım. Az önce siz bunu yazmıştınız oraya. O yüzden herkes birdenbire yazmış oldu. Yola zincirsiz çıkmayın. Yani lastiğinize zincire takın. Yola değil. Böyle bir anlam olması için de zincirsiz alacağım. Yoldan hemen sonra getireceğim. Şimdi devam. Tamamdır. Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması. Bu daha kolay bir anlatım bozukluğu. Bunu bulmakta çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Tabii ki zor sorusu gelebilir. Ama genel olarak e, durum şu. Bir cümlede hem olum şey e, kesinlik hem de olasılık anlamı varsa eğer bir cümlede o zaman orada anlatım bozukluğu olur. Eymen birazdan konuşalım yavrum. Tamam mı? Evde bunalıyorum mu demek istedin?
Heh, tamam. Sonra konuşalım, tamam mı çocuğum? Dersi bitireyim, sonra e, kaydı kapatayım, iki dakika sohbet edelim sizinle. Şimdi şu e, kısmı da bir bitirelim. Anlamca çelişen sözcükler bir arada kullanıldığında bir kesinlik bir de olasılık anlamı varsa eğer bir cümlede o zaman anlatım bozukluğu olur. Ya çünkü ne demek istiyorsun? Kesinlikle öyle mi demek istiyorsun yoksa galiba mı demek istiyorsun? Yani tam olarak duygun ne? Anlamıyoruz biz bunu. Şüphesiz sanatçı bu alanda çok başarılı eserler vermiş olmalı. Bak, hem şüphesiz burada kesinlik anlamı katan bir ifadedir. Hem de en sonunda olmalı demiş. Olmalı derken de olasılık anlamı vermiş. O yüzden diyeceğiz ki bunlardan bir, aynen ihtimal anlamı vermiş. Bunlardan bir tanesini cümleden atmalıyım. Atmazsam anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olur. Okulu bitireli hemen hemen, bak hem hemen hemen demiş hem de tam on yıl demiş. Bu anlatım bozukluğu kolay değil mi? Kolay bu şey. Bu, bu kısım kolay. Hem tam demiş hem hemen hemen demiş. Hemen hemen burada olasılık anlamı katar. Tam sözcüğü de burada kesinlik anlamı katar. Cümleden bir tanesini atmamız gerekiyor. Elbette onunla birlikte gitmiş olabilir. Elbette demiş, kesinlik anlamı katan bir ifade. Gitmiş olabilir demiş. Olasılık anlamı katan bir ifade bir arada kullanılmaz. iki bin on altı Ö S S'de sormuşlar bak bu cümleyi. Tabii o zamanlar bir tık daha kolaydı sınavlar. Borsada geçen sene tamı tamına beş milyar lira civarında kaybetmiş. Hem tamı tamına bak civarında ne demek? Yaklaşık demek değil mi? Yani yaklaşık olarak şu kadar demek. Yani tam öyle değil ama demek. O yüzden civarında burada olasılık anlamı katan bir ifade, tamı tamına derken kesinlik anlamı katan bir ifade. Cümlede ikisi birlikte olmaz, bir tanesini çıkarmamız gerekiyor. Öyle zannediyorum ki yarın mutlaka gelir. Mutlaka kesinlik bildiren bir ifade, zannediyorum olasılık bildiren bir ifade. Diyeceğiz ki ikisi birlikte olmaz, bir tanesini cümleden atacağız. Ve hadi bunu da yapalım. Mantık yanlışlığı, mantıksız cümle düşünün. Biri size bir şey söylüyor, ne demek istediğini bir şekilde anlamaya çalışıyorsunuz ama garip oluyor cümle. Cümlede verilen kavramların, bak şuraya bir okuyayım size. Önem sırasının karıştırılması. Yani mesela hatta ve üstelik sözcükleriyle alakalı bağlaç yanlışlığı da buna girebilir. Yani orada mesela önem sırası uygun olması gerekiyor. Aklıma cümle gelse de söylesem. Neyse devam edeyim. Önem sırasının karıştırılmaması ya da cümlenin mantık açısından yanlış oluşturulmaması sonucunda ortaya çıkan anlatım bozukluğu.
Evet Serkan, buna benzer bir örnek. Doğru söylüyorsun. Önem sırası dediğin şey bu değil mi? Doğrudur. Güzel bir örnek. Gittiğimiz evde bırakın su içmeyi, yemek bile yemediler. Yani bak, önem sırası dediği şey bu. Yani e, şu yemek yemek daha sonra gelen bir şeydir. Suyu ise herhangi bir yerde içebilirsiniz bir yere gittiğinizde. O yüzden yemeği şuraya alacaktı, suyu da buraya alacaktı. Bu şekilde düzeltebilirim. Ama her mantık yanlışlığını düzeltemeyebilirim. Onu da bilin. Ha mesela bırak yürümeyi, araba bile süremiyor. Tam tersini yapman gerekiyor. Utku günaydın yavrum. Gazeteye göz atmak şöyle dursun. Gazeteyi okumazdı bile. Yani göz atmayı sonraya alacağım değil mi? Mantıksız oluyor çünkü cümle. Gazeteyi okumak şöyle dursun. Gazeteye göz, göz atmazdı bile. Yani önem sırası dediğimiz şey bu. Göz atmış olsa en azından hani ya göz atma eylemi okumaya göre daha, nasıl söyleyeyim? Daha sonra, daha önce yapılabilecek bir şeydi. O yüzden önem sırasına göre diziyorum. Seninle değil, şehir dışında gezmek, dünya turuna bile çıkılmaz. Bunu yine tam tersi söyleyecekti. Yani dünya turuna çıkma daha sonra yapılabilecek bir şey. Şehirde bile gezmek istemiyor adam seninle. Seninle değil dünya turuna çıkmak, şehirde bile, şehir içinde gezilmez bile demiş. Yine önem sırasına göre bir bozukluk. Beyin zarı iltihapları iyi tedavi edilmezse ölüme, dur bunu niye çizdim pardon, ölüme hatta sara nöbetlerine dahi yol açabilir. Burada nasıl bir anlatım bozukluğu var? Evet. Yani ölüm dediğimiz şey sara nöbetinden sonraki aşama. Önce bir sara nöbeti geçirsin, sonra ölüme dahi. Yani ölüm daha önemli. Önem sırasına göre onu o yüzden bir sonraki kısa, kısmı alacağım. Beyin zarı iltihapları iyi tedavi edilmezse sara nöbetlerine hatta ölüme dahi yol açabilir. Bu şekilde yapacağım cümleyi. Anlaşılmayan bir şey. Anlaşılmayan bir şey. Ee, aslında şöyle anlamla alakalı olanlarda sadece bu konu kaldı. Ama bir dakikamız kalmış. Devam edeyim mi? Bir beş dakika, beş on dakikamız da gitmişti dersin başında. O da benim hatam. Özür diliyorum sizden. Tamam o zaman. Tamam çocuklar. Ee,